Merhaba arkadaşlar, Tekno Felaket kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle F C yirmi beşte <clears throat> Vardy'nin kalan bölümünü yapacağız. Ama öncesinde üç tane pik paketimiz var. Onları açalım. Çünkü Vardy'yi yapabilmek için futbolcu ihtiyacımız olabilir ve bu pik paketlerini yapmadan o futbolcuları paketlerini açamayacağız. yüz oyuncu paketini yaptık. Onu açacağız arkadaşlar. on tanesi seksen dört. Ee, o yüzden seksen dört üstü gelecek. Buradan da belki bir yüksek oyuncu gelir dedik ama gelmedi. Sağlık olsun. altı taneymiş. Bunu tek tek açmaya gerek yok. Hepsini zaten satışa gönderiyoruz bunların. Şunları açalım. Sonra kadro kurma görevi yaparken lazım olacak. Piatek geliyor. Wire geldi. seksen yedi gelmesi iyi oldu. Mühlas seksen beş. Yalnız arkadaşlar bir tane daha toz paketimiz olsa iyi olacak. Şimdi bir tane şunu açalım. beş çarpı yetmiş yedi. Sonra Tots paketi yapalım. Ondan sonra da Vardy'yi açalım. Şimdi Tots paketine gidiyorum.
Hemen gidelim. Bu paketi de açalım arkadaşlar. <clears throat> Ve sonrasında yüz oyuncu paketi açacağız. yüz oyuncu paketinden T O T S çıkar mı? Bakacağız. on tanesi seksen dört. T O T S gelmedi bu arada. Meat mi geliyor? Kirby. Kirby geldi. Yok, James geldi. Pardon. seksen sekiz Bernardo Silva geldi. seksen dokuzluk bir kadro kuracağız biz. Düşük geldi yalnız. Bir tane Gedson var. Bir tane T O T S gelmiş oldu arkadaşlar. Ha, bu arada kaç tane? on sekiz tane öğeyi de kullanamıyorum. Çünkü kadro kurma alanımız doldu. Evet, şimdi gidelim Jamie Vardy'ye. Vardy ne istiyor bizden? Bir tane seksen dokuz istiyor. Kurtaracak mı bakalım. seksen sekizde kaldık. O zaman bunu bir değiştirelim. Yetmedi. Bunu da değiştirelim. Kante'yi versem yeter mi? Yetiyor. Şimdi bir seksen dokuz daha vereceğiz arkadaşlar.
iki, üç, dört, beş, altı birim borçluyuz. Gerçi vereceksek buradan vermeyelim. O da olmaz ki ya. Şuraya bir bakalım, verebilecek kimse var mı? Şimdi Murphy'nin doksan üçünü aldık. Ama bu kaleciyi veremeyiz. Evet, kurtarıyor bu haliyle. Gönderiyoruz arkadaşlar. Ve Vardy takımımıza sonunda katılıyor. Bayağı bir futbolcumuzu yedi. Ama umarım düşündüğümüz kadar başarılı olacaktır. Hızı doksan dokuz zaten. Şutu doksan beş, dribbling doksan bir, fizik de doksan arkadaşlar. Animasyonunu gördük. Vardy geldi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.